Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Türkiye Büyük Millet Meclisi kapandı. Son olarak bu maden yasasına zeytinliklerin talanı olarak hem muhalefet hem köylüler hem çevreciler tarafından zeytinliklerin ve yeraltı su kaynaklarının talanı olarak e, suçlanan bu yasayı AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla geçirdiler. Şimdi bu hafta ne var bu hafta? E, bu terörsüz Türkiye, P K K'nın silahsızlandırılması, Kürt sorununa meclis çatısı altında siyasi çözüm diye e, nitelenen yasanın komisyonu kurulacak. Ne gibi adımlar atılmalı diye. Tabii bir yandan Kandil'den, işte Kandil'in şeflerinden örneğin Cemil Bayık'tan e, APO serbest bırakılmadan hiçbir şekilde siyah silah bırakmayız filan gibi tehditler geliyor. Suriye'de ayrı bir tablo var. Suriye'de e, işte e, özellik talepleri devam ediyor. Bırakın silah bırakmayı bir tarafa e, devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş siyasi parti liderleriyle görüşecek. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın siyasi parti yöneticileriyle görüşecek. E, ikna etmeye çalışacaklar. İşte tam bu ortamda önemli bir haber patladı. Haberi patlatan kişi İsmail Saymaz. Halk T V'de. Halk T V'de yazdığı haberde İsmail Saymaz dedi ki bundan bir süre önce Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli bir grup milletvekiliyle yaptığı toplantıda demiş ki e, Cumhurbaşkanı Türk olsun, efendim iki yardımcısı biri Kürt biri Alevi olsun. Şimdi bu kulağa ne kadar şey geliyor değil mi? Bunu söyleyen de Türk milliyetçiliğinin işte sembol ismi filan diye e, tanıtılan Devlet Bahçeli. Ama e, büyük tartışmalar var, büyük tartışmalar var. Çünkü bunun hani e, şeyle de birleştirince bu e, İletişim Başkanlığı deniyor ama Sayın Burhanettin Duran'dan henüz bu konuda bir açıklama yok. Bu e, şeyler, sokaklara asılan afişler var biliyorsunuz. E, milletin adı Türkiye. Yani milletin adı Türkiye diye bir şey olabilir mi? Türkiye ülkemizin adı. Yani milletin adı ne? Türk vatandaşı diyoruz değil mi? altmış altıncı madde anayasanın, ona mı hazırlık? Ama Bahçeli'nin söylediği bunun çok ötesinde bir şey. Bahçeli'nin söylediği aslında bana sorarsanız apaçık bölücülük. Yani işte vatandaşları Kürttür, Alevidir. Şimdi mesela Boşnaklar çıksa örneğin, Türkiye'de milyonlarca Boşnak yaşıyor, Laz yaşıyor. Birer Cumhurbaşkanlığı yardımcısı da biz isteriz dese ne cevap verilecek? Şimdi bu Bahçeli'nin ağzından çıktığını bildiğimiz bir şey değil. Sadece bir milletvekili grubuna konuştuğuna dair bir haber. Şimdi Devlet Bahçeli bunu yalanladı mı günlerdir? Yalanlamadı. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nden üst düzey kaynaklarla konuşuyorum. Valla aldığım cevap genellikle genel başkanımızın bir bildiği vardır oluyor. Genel başkanımızın milliyetçiliğinden şüphe mi edilir oluyor.
Şimdi burada ben Milliyetçi Hareket Partisi ile milliyetçilik yarıştıracak değilim ama başka bir şey var arkadaşlar. Bu formül, bu formül geçtiğimiz yüzyıl, kurtulmak istediğimiz bu yüzyılın, yüzyılın başlarında ve sonlarında tamamen emperyalist politikalar, Orta Doğu'ya yönelik emperyalist politikaların sonucudur. Bakın iki örnek var önümüzde. Bir tanesi Lübnan'dır. Lübnan'da bin dokuz yüz otuz ikide bağımsızlığı kazanma sürecinde Fransızlardan, Fransızların getirdiği bir sistem var. bin dokuz yüz otuz iki yılının nüfus sayımına göre demişler ki şu kadar Maruni Hristiyan, şu kadar Şii Müslüman, şu kadar Sünni Müslüman, şu kadar Grek Ortodoks, şu kadar Dürzi vardır. Ve buna göre anayasaya yazmışlar. Cumhurbaşkanı Maruni Hristiyan olacak. O zamanki nüfus çoğunluklarına göre bin dokuz yüz otuz iki. Başbakan Sünni Müslüman olacak, Meclis Başkanı Şii Müslüman olacak, Başbakan Yardımcısı ve Meclis Başkan Yardımcısı Grek Ortodoks olacak, Savunma Bakanı şu olacak, Genelkurmay Başkanı bu olacak, Genelkurmay Başkan Yardımcısı da şu olacak. Arkadaşlar, Lübnan'daki idari yapı on sekiz etnisite ve mezhep arasında bölünmüş durumda. Lübnan'ın hali ortada. Ha bu yetmedi. Yetmedi. Amerikan işgali ardından, Irak'ın Amerika tarafından işgali ardından benzeri bir sistemi getirdiler. Aynı emperyalist mantık. Lübnan'da, Irak'ta üstelik nüfus şeyleri filan da tersini göstermesine rağmen Saddam'ın devrilmesi ve işgale kendilerine yardımcı oldu diye Irak Kürtlerine bir şey olarak, taltif olarak, onlar bağımsızlık istiyorlar ama taltif olarak Irak Cumhurbaşkanı Kürt, Başbakanı Şii Müslüman, Meclis Başkanı da Sünni Müslüman olarak belirlendi. Irak ne durumda arkadaşlar? Yani Irak şu anda e, Başbakanı e, şeyi akılcı bir politikacı olduğu halde olduğu için biraz toparlanmaya başladı. O da komşularıyla iyi geçinme politikası sayesinde. İşte Türkiye ile Suudi Arabistan, Arabistan'la filan. Yoksa işlemiyor. Bu sistemi şimdi tutup Cumhurbaşkanı Türk olsun, yardımcısı Alevi olsun, e, efendim e, bir yardımcısı da Kürt olsun. Peki bir Kürt, ben Kürt'üm deyince Cumhurbaşkanı olamayacak mı mesela? Seçilemeyecek mi? Halk tarafından seçiliyor değil mi Cumhurbaşkanı? İster meclis tarafından ister halk tarafından seçilirse seçilsin. Yani mesela Kemal Kılıçdaroğlu adaydı değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Altılı Masa'nın adayıydı. Bahçeli'nin bu formülüne göre asla Cumhurbaşkanı adayı olamayacak. Sen en fazla Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olabilirsin mi denecek. Ya bu gerçekten hani Bahçeli'nin bunu düzeltmesi lazım ya da çıkıp demesi lazım ki evet bu en iyisi bu yöntemdir. Biz vatandaşları bölelim, herkesin ifadesine göre ben Kürt'üm, ben Aleviyim. Ha bunu da şöyle bir şeye sokuyor Milliyetçi Hareket Partisi çevreleri. Tabii E, yani bunu bir e, Bahçeli'nin ağzından çıkıp çıkmadığından da çoğu emin değil. Bir grup milletvekiline söylediği söyleniyor. Haber bu. Yani İsmail Saymaz'ın haberini küçümsemek için söylemiyorum. Tam tersine önemli bir haber verdi. Önemli bir haber verdi de biz doğrusunu bir öğrenmek istiyoruz. Biz doğrusunu öğrenmek istiyoruz. Ne dedi acaba? Yani e, bu eğer bu terörsüz Türkiye e, sürecinde diyelim P K K'ya verilmiş bir taviz mi? Hadi Cumhurbaşkanı yardımcısı da Kürt olacak. Arkadaşlar şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yardımcısı Cevdet Yılmaz ne? Cevdet Yılmaz Kürt. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Kürt. Kabinede çok sayıda Kürt bakan var. Millet Meclisi'nde sadece H D P, H D P üyesi yok ki Kürtler. Çok sayıda Kürt var. Nedir amaçlanan burada? Ha, bahane olarak şunu söylüyorlar. Efendim Alevi vatandaşlarımız rahatsız. Diyorlarmış ki, e, valla söyleneni aktarıyorum size. Diyorlarmış ki özellikle işte Tunceli tarafında yaşayan Aleviler, bunu da böyle söyleniyor. Ya deniyormuş ki işte onlar da siz ne zaman Kürtlerle işbirliği yapsanız, Türklere diyorlarmış bunu. Ya ben konuş şu anda size aktardığıma inanamıyorum bunları konuştuğumuza. İnanamıyorum ama aktarmak zorundayım. Hani diyorlarmış ki siz ne zaman işte Türklerle Kürtler ne zaman işbirliği yapsa kabak Alevilerin başına patlıyor. O yüzden işte bize de bir şey. Ya arkadaşlar siz e, bu kadar zamandır yani on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesine öncülük eden nedir? on iki Eylül, on iki Eylül'ün yargılanma iddiasından, Kenan Evren'in yargılanması iddianamesinden söylüyorum. Kahramanmaraş katliamıdır. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kahramanmaraş'ta Aleviler katledildi. Ne oldu? Kim yaptı? Hani bir düşünün bakalım. Bir düşünün bakalım. Ondan sonra Madımak otuz üç kişi yakıldı orada. Çalışan iki kişiyle beraber otuz beş kişi yakıldı orada. Ne oldu? Ha, siz şimdi buna şey yapıyorsunuz. Ondan sonra din dersi zorunlu deyip sadece Sünni, Hanefi din dersini zorunlu kılıyorsunuz. Doğru mu? Doğru. E peki cemevleri ibadethane sayılıyor mu? Sayılmıyor. E peki ibadethane saysanız da bu kadar Alevilerin haklarına şeyseniz, efendim Kültür Bakanlığı'na bağlı bir bilmem ne kurduk filan. Ne işe yarıyor? Yani gerçekten insanı böyle şunları konuşturuyorlar insanı. Yani bana kalırsa bu Türkiye'nin Lübnanlaşması filan değildir. Lübnan küçük bir ülke. Yani Türkiye'nin Iraklaşmasından filan da söz edemiyoruz. Bu yani gerçekten son derece tehlikeli. Gerçek bölücülüğü önümüzde görüyoruz artık. Gerçek bölücülüğü. Eğer Bahçeli bunu söylediyse, ben böyle söyledim dediyse çıksın söylesin. Yok beni çarpıtmışlar, yanlış aktarmışlar gazetecilere dediyse onu da çıksın söylesin.
Yani bunu da böyle işte e, bilmem başka bir şeyden söz ederken diyelim Cumhuriyet Halk Partisi'ne çakarken işte arada da lafın gelişi işte ben de bu işte şöyledir böyledir diye değil. Şunu işte bir Bahçeli bir açıklık getirsin. Sayın Bahçeli. Yani gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi ile Bahçeli ile milliyetçilik tartışıyor değilim. Böyle bir şey değilim. Ama e, nedir burada Türkiye'de e, temel şey? Ne mutlu Türk'üm diyene sloganı değil mi? Anayasanın altmış altıncı maddesinde de tanımlanmış Türk vatandaşlığı. Ha bu mu değiştirilmek isteniyor? Yani ne mutlu Türk'üm di Türk olana dememiş Atatürk değil mi? Ne mutlu Türk olana dememiş. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çünkü Türklük burada artık bir etnisite değil, bir e, vatandaşlık tanımı. Ha bunu biz buna katılmıyoruz artık. Bu ırkçı bir tanım falan diyorsanız bunu da açıkça çıkın söyleyin lütfen. Biz de bilelim. Ha ondan sonra üste çıkmak için vay efendim siz bizi milliyetçilikle mi, bizim milliyetçiliğimizi mi test ediyorsunuz filan demeyin. Burada milliyetçilik filan test edilmiyor. Burada başka bir şey konuşuyoruz. Burada hakikaten ülkenin vatandaşlarının bölünmesinden ve o bölüntülere idari makamlar verilmesinden söz ediyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanı yardımcıları şey olacakmış, işte biri Alevi biri Kürt olacakmış. Asla onlar Alevi ve Kürt kimliğiyle Cumhurbaşkanı adayı olamazlarmış. Hakikaten Kemal Kılıçdaroğlu'na da buradan bir müsaadenizle seslenmek istiyorum. Siz ne diyorsunuz Kemal Bey buna? Yani mesela sizin Cumhurbaşkanı adayı olmanız bu formüle göre mümkün değil. Yani hakikaten bu, çünkü Aleviyim diye e, Sayın Kılıçdaroğlu söyledi ya hani iki bin yirmi üç seçimlerinden önce. Şimdi o diyecek ki mesela ben Cumhurbaşkanı'na yeniden aday olmak istiyorum. Diyecek ki aa, sen Alevisin, sen ancak Cumhurbaşkanı yardımcılığına aday olabilirsin. Öyle mi? Meclis başkanlığı ne olacak? Yani oldu olacak Lübnan parlamentosu gibi, Lübnan parlamentosu öyle yüz yirmi altı üyesi var. İşte o da bölünmüş. yirmi altı bölgeye göre ve on sekiz mezhep ve etnisiteye göre bölünmüş. Yani ama Lübnan'a bir bakıyorsunuz şu anda o zaman azınlıkta olan Şii nüfus en fazla, Sünni nüfus onu takip ediyor. Hristiyanların, Dürzilerin filan şeyi düşüyor, giderek nüfus oranı düşüyor. Lübnan diye bir şey yok yani fiilen yönetilemiyor Lübnan diye bir ülke. E bu, bu vaziyette yönetilir mi? Yani bu hakikaten demokrasinin, çoğulcu demokrasinin ruhuna da aykırı, eşitlik ilkesine de aykırı, her şeye aykırı. Eğer Bahçeli böyle dediyse, tekrar ediyorum, demediyse çıksın ben öyle demedim, ben şunu söyledim, bunu beni çarpıtmışlar desin. Tamam, onun üzerine başka bir şey söyleyelim.
Yani peşinen bir suçlama yok burada. Sadece haber üzerine, bu haber doğru mu yanlış mı arkadaş? Yani İsmail Saymaz çok güzel bir gazetecilik yaptı bunu yansıtarak bize bu tartışmayı. Demek ki Milliyetçi Hareket Partisi içinde konuşuluyor bunlar. Çünkü benim konuştuğum Milliyetçi Hareket Partisi kaynakları da yok ya böyle bir şey filan demediler. Var da demiyorlar. Genel Başkanımızın bir bildiği vardır. Bu mu demokrasi? Dem- demokratlık bu mu? Yani e, ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu işe ne diyor? Yani e, kendisi yeniden Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Değil mi? Mehmet Uçum e, hukuk başdanışmanı dedi ki biz bizim için öyle anayasa değişikliğine falan gerek yok. E, iki bin yirmi yedi sonlarına doğru Kasım falan konuşuluyor. Bir gene şey ilan ederiz, erken seçim ilan ederiz. Onda da DEM oylarına güveniyorlar. Ya da Gelecek Partisi'nden, Deva Partisi'nden daha fazla, İyi Parti'den daha fazla milletvekili transfer etmeye güveniyorlar. Orada da Cumhuriyet Halk Partisi e, ne kadar e, şey yapsa, gururlansa e, azdır. E, kendi e, şeyleri yerine, adayları yerine işte Deva'dan, Gelecek'ten e, aldı adayları seçtirdi Cumhuriyet Halk Partilerin oylarıyla, şimdi hepsi AK Parti'ye gidiyor. Yani bu da, bu da ayrı bir şey. Bu da ayrı bir durum. Yani ayrı bir isabetsizlik, öyle diyeyim. Şimdi geldik sorumuza. Sorumuz şu. Sayın Bahçeli, Cumhurbaşkanı Türk olsun, iki yardımcısı da biri Kürt, biri Alevi olsun dediniz mi, demediniz mi? Dediyseniz niye dediniz? Eğer Alevileri çok sevdiğinizden söylüyorsanız Aleviler bundan memnun olur. Demek ki artık çok seviyor Milliyetçi Hareket Partililer bizi diye. O zaman mesela şeyle başlayabilirsiniz. Cem evlerinin ibadethane sayılmasıyla başlayabilirsiniz. Tıpkı işte camilerin yararlandığı gibi elektrik, su şeylerini ödenmesini, devlet tarafından karşılanmasını sağlayabilirsiniz. Değil mi? Şu kadar vali var, şu kadar kaymakam var ülkede, şu kadar general var. Hani kaç tanesi e, Alevi diye sorulmuyor bugüne kadar. Çünkü sorulduğu zaman aha sen bölücülük yapıyorsun, mezhepçilik yapıyorsun deniyor değil mi? Bunu denmeyi, bunu demeyi biliyor insanlar bazıları. E şimdi onu diyenler mesela çok seviyorlarsa işte cemevlerini ibadethane yapsınlar canım. Böyle başlayalım. Sonra zorunlu din dersi sadece Hanefi mezhebiyle sınırlı olmasın. Sünniliğin Hanefiliğiyle sınırlı olmasın değil mi? Mesela bu da düşünülebilir. Hayır. Yani bir yandan bunları yapacaksınız, bir yandan insanın, insanların aklında işte bu acaba P K K ile bir pazarlık maddesi mi? Evet, pazarlık yok falan deniyor. Ama acaba öyle mi?
Bu da geliyor akla. Bir Kürt bu ülkede artık Cumhurbaşkanı olamayacak mı? Geçmişte Cumhurbaşkanı olan Kürtler yok mu? Kürt kökenliler yok mu? Var, değil mi? Meclis Başkanı olan yok mu? Dışişleri Bakanı olan yok mu? Hikmet Çetin var ya. Yani şimdi bazı şeyleri unutuyoruz. Yani milletin hafızasının zayıflığına güveniyorlar ama millet hatırlıyor. Millet hatırlıyor ve genç kuşaklara da hatırlatıyor bunları. Bunu da herkesin bilmesi lazım. O yüzden Sayın Bahçeli, şu soruya bir cevap verin. Cumhurbaşkanı Türk olsun, iki yardımcısı da Alevi ve Kürt olsun dediniz mi? Neden dediniz? Yok demediyseniz neden bu şekilde yansımış acaba? Bir şunlara bir açıklık getirin. O zaman e, bu terörsüz Türkiye meselesini daha rahat konuşabiliriz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.